Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Karacahome'dan aldığım kargomuzu açılışını yapacağım size. Bakalım bu üründen memnun kalacak mıyız? Bantlarını az önce kestim. Böyle kolaylık olsun açalım diye. Ama ilk defa içini sizinle birlikte açacağım. Bu ürün bir uyku seti arkadaşlar. Uyku seti ihtiyacı olan bir arkadaşın bu videoyu izleyerek almasına sebep olacağım için. Arkadaşlar inanılmaz derecede beğendiğim bir ürün olacağına eminim. 1 milyar 300, evet 1 milyar 300'e aldım bunu. 1 milyar 300'e şu ürünü almanız gerçekten imkansız. Yani bu çift kişilik, ayrıca çift kişilik yorganlar nereden baksanız 1000 liradan başlıyor. Nevresim takımı alsanız şayet o da 1000-1500 arası. Arkadaşlar kesinlikle alın. Şimdi bakalım bu büyüklüğe göre içinde neler çıkacak ve kalınlığını size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bayağı da güzel yani. Açalım fermuarlarını. Hop. Hep birlikte bakalım şimdi. Bakalım arkadaşlar, inanılmaz bir yumuşaklık var. Vay, ay, içi de polarlı böyle. İnanılmaz derecede kalın. Kesinlikle alın. Yani 1000 liraya bir yorgan alamazken 1300 liraya ortalama. Arkadaşlar şöyle bir yastık çıktı içinden. Birinci yastık kılıfı. Şöyle ikinci yastık kılıfı. Etrafı da böyle ekoseli, biyeli. Bir tane daha yastık kılıfı çıktı içinden. Şöyle bir yastık kılıfı çıktı. Bir tane daha. Arkadaşlar bu da ikinci. Toplamda 4 adet yastık kılıfı çıkıyor. İkisi geçmeli. İkisi de şöyle fermuarlı. Ve içinden son olarak da çarşafı çıktı. Çarşafının rengi de siyah. Arkadaşlar çarşafı da çok kaliteli ama işte keşke siyah değil de aslında simsiyah bir çarşaf ama yıkanınca rengi solar mı bilmiyorum. Solabilir de. Yani beyaz olmasından yine de iyidir tabii ki. Çünkü beyaz renk çabuk kirleniyor. Şöyle bir çarşaf. Şöyle bir.
Şöyle 2'ye. Ekoseli. Şöyle 3. Şöyle 4. 4 tane içinden yastık kılıfı çıktı. Arkadaşlar yorganın içi böyle ekoseli, dışı ve içi çift taraflı kullanılabilir. Dışı ekoseli, içi polarlı. İnanılmaz yumuşak ve kalın. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu fiyata bu ürünü alın, aldırın. Mutlaka deneyin ve alanlar da pişman olmayacak. Ürünün takımını sermemi istiyorsanız, görmek istiyorsanız yorumlara da yazın. Onun da videosunu çekerim. Allah'a emanet olun.